Dolap menteşe ayarını yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bizim dolabımız kapanmıyor. Bunun ayarlarını bu içerisindeki menteşelerden yapıyoruz. Yani menteşenin şu ikincisinden. Şu birinci taraf e, öne ve arkaya almak için. Şu ikincisi de yukarı aşağıya şeklinde. Yani şöyle kapatalım. Şu an gördüğünüz gibi bu biraz yukarıda kaldı. Şu bir tane tornavida. Tornavida yardımıyla bunları yavaş yavaş çevirerek yapacaksınız. Önce sıkın. Sonuna kadar sıkın. Ondan sonra yavaş yavaş gevşetirsiniz. Şu şekilde. Zaten oynattığınızda şöyle odaklanırsa. Bakın bunu, bunu çevirdiğiniz zaman oynuyor. Aşağı ve yukarı şeklinde. Şimdi bunu sonuna kadar getirdim. Kapatalım. Şu anda olduğu gibi. Ama şuralarda açıklık var. Onlara da bakalım. İkincisini yapıyorum. Bu diğer tarafa istemiyor. Evet, şu anda e, kapandı ama şurada bir aralık var. Aralığı da bu sefer tamamen sıfıra kapatmak için az bir şey açmamız gerekiyor. Şu anda burası sıfırlandı. Alt tarafa da aynı işlemi yapacağım ve tamamen sıfır olarak kapanacak. Şu şekilde. Şu anda sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor. Herhangi bir sürtme yok. İşte tekrar ediyorum. Şu menteşelerimizin şu kısmından şu kısmını çeviriyoruz veya işte sıkıyoruz. Gevşetme veya sıkma şeklinde yapıyoruz. Ona göre şurası, yani şu taraf yukarıya ve geriye şeklinde ileri geri oynuyor. Ondan sonra dolabımızın kapağı ayarlanmış oluyor. Yapamazsanız alt tarafa yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim.